Merhabalar. Türkiye'de yeni bir e, somon ve alabalık için yeni bir yem yapan firmamız var. Adı RENAT Carp. E, bunun iki e, ürününü şu anda inceleyeceğiz. E, somon ve alabalık için üretilmiş olan hamurlarımız var elimizde, iki renk. E, şimdi açalım bunları. Gördüğünüz gibi böyle bir e, sizden önce veya sizden önce kimsenin açılıp açmadığına dair e, bir kapak altı malzemesi var. Bunu da atıyoruz böyle. E, malzemeyi gördüğünüz gibi aşırı bir simli, parlak bir hamur. Yüzeysel olarak yağlı bir yapısı var. Şöyle alalım içinden bir parça. Şöyle bir tutam kadar alalım. Yoğunluk testine bakalım. Evet. Görüldüğü gibi hamur kendini hemen toparlayabilen bir yapıda. Evet. Şöyle bir hamur oluyor. Ee, bunun renk salması mantıklı olmuş. Suyun içerisinde erken salınıp yapıp, salınım yapıp balığı kendine çekmesi için üretilmiş bir malzeme. Aşırı bir yine her zamanki gibi Renat Carp'ın kalitesini ortaya koyan bir yoğun bir yem kokusu var bunda. Bunu göl ve barajlarda kullanabilirsiniz. Şey, göl ve e, göletlerde, derelerde de kullanılıyor bu yem. Derede suyun e, yerli alabalık türleri olan kırmızı beneğin de vurduğunu ve yakaladıklarını gördüm. E, ayrıyetten e, göllerde, şamandıralı takımlarda ve dip oltalarında kullanılıyor. Ama bu yem benim kanaatim dipte daha iyi randıman vereceğini düşünüyorum. Dip yemi olarak kullanıldığım takdirde. İçi simli, e, Türk yapısı her şeyden önce, Türk malı. E, RENAT Carp Türk, Türk malı, Avrupa ve Amerikan muadillerine göre onlarla boy ölçüşecek kadar e, kaliteli bir malzeme. Şimdi turuncu rengine geçelim. Gördüğünüz gibi turuncu yine simli, e, parlak floresan e, turuncusu. Şöyle yine bundan da bir parça alalım. Evet. Bunu da şöyle bir top haline getirelim. Evet. Baya böyle orta sertlikte bir hamur. Suyun içerisinde salınım yapsın diye hemen rengini bırakabilen bir yapıda. Bu da balığın dikkatini çekmekte. Ayrıyetten bunun kokusu özel bir koku. Alabalık ve somonun sevdiği bir koku. O yüzden e, avcılığı üst seviyede bir e, malzeme. Bunun şöyle iki rengini kombin ederek de kullanabilirsiniz. Yarısı Şöyle turuncu, şey, yeşil, yarısı turuncu gibi kombinler de yapabilirsiniz bu yemde. E, genel olarak baktığımızda e, Renat Carp kalite olarak üst e, sınıf bir malzeme olduğu görülmekte. E, kapaklarımız ve etiketlerimiz kargoda ne yazık ki parçalandığından dolayı bu şekilde elimize ulaştı. En kısa zamanda bununla da ilgili e, testler ve denemeler olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.